Arkadaşlar bugün evimizi yenileyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce şuradan tahtaları kırarak başlayalım arkadaşlar. Evimizin tahtalarını bundan buna değiştireceğiz. Evet tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle merdiven aşağılarını değiştiriyoruz. Evimiz efsane olacak Ferited ailesi. Efsane olacak. Hemen arkadaşlar şurayı da değiştirelim. Bu arada buradaki kuarz merdivenleri değiştireceğiz arkadaşlar. Bunları böyle şöyle merdiven yapacağız arkadaşlar. Bakın bu merdivenden koyacağım. Evimiz efsane oldu. Bu arada arkadaşlar örümcek kız örümcek uyuyor. Onları uyandırmamam lazım. Bakın arkadaşlar uyuyorlar orada, görüyor musunuz? <laughs> Onlar uyurken ben de evi temizledim. Böyle evi tertemiz yaptım ve daha güzel oldu evimiz.
Ferited kapıyı aç, kapıyı aç.
Hı? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor burada?
Ha, senin işini bitireceğiz oğlum.
Ne? Benim işimi bitireceksiniz? Hayırdır oğlum, niye benim işimi bitiriyorsunuz?
Ha, sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Saldırın.
Olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz, içeri girdi.
Ha, işini bitireceğim.
Olamaz. Al bakalım. İşte bu Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Dışarı çık, dışarı çık.
Allah Allah, bu köylüler niye bana böyle davranıyor? Olamaz, kapıyı kırıyorlar, kapıyı kırıyorlar.
Gel buraya.
Hayır, olamaz, tuvalete saklanacağım. Hayır, eve girdiler, eve girdiler.
Ne, kapıyı kırıyorum.
Hayır, kaçıyorum arkadaşlar. Olamaz, bunlar delirmiş.
Ne, buraya gel.
Hayır, oh, oradalar arkadaşlar, evin içindeler.
Senin işini bitireceğiz, senin işini bitireceğiz.
Abi bunlar nereden geldi? Tarık bana yardım et. Tarık bana yardım etmen lazım. Oğlum. Vallahi geliyorlar arkadaşlar. Vallahi bile geliyorlar. Tarık kapıyı aç. He, ne oldu, açıyorum. Ha, kapıyı kapat. Ne oldu kanka, niye kapıyı kapattım? Ne var kapıda? Tarık köyde bir sürü köylü var ve beni kovalıyor şu anda.
Ha, kapıyı aç, kapıyı aç.
Oğlum bunlar da ne? Tarık sormaya. Beni kovalıyorlar, işimi bitirecekler.
Ne korkak seni. Tanrı'nın evine sığınırsın anca. Gireceğiz içeri oğlum.
Oğlum ne diyor bunlar, içeri gireceğiz falan diyor. Tarık kapıyı bir şey yap, kapıya barikat falan koy, girmesinler.
Hey, kapıyı kırın, kapıyı kırın.
Aa, kapıyı kırıyorlar, dur kapatayım.
Olamaz, kapıyı kırdık ama tuğla koymuş. İçeri giremiyoruz. O zaman camı kıralım. Vurun vurun vurun.
Tarık camı kıracaklar, bir şey yap. Tamam yapacağım, merak etme. Hemen arkadaşlar camı güçlendiriyorum. Özel komutumuzu yazalım, tamamdır. Oh, Tarık vallahi korudun beni kardeşim. Oğlum o köylüler var ya, benim işimi bitirecekti. Ee, sen merak etme, ben seni korurum onlardan.
Olamaz, şu işe bakın. Hayır.
Al bu silahları, onların işini bitir. Tamamdır Tarık, teşekkür ederim. Şimdi onların işini bitireceğim arkadaşlar. Ee, gelin bakalım buraya. Siz ne zannediyorsunuz kendinize? Ne zannediyorsunuz?
Aa, burada dışarıda saldırın.
Al bakalım, işte bu, işte bu, işte bu.
Aa!
Ferited ailesi ölmez, ulaşmaz. Nereden geldiniz siz böyle? Al bakalım işte bu. Aa, arkadaşlar pompalı tüfeğimle şu. Al bakalım. İşte bu. He? Ferited ailesi ölmez mi ulaşmaz? Ben sadece Allah'tan korkarım. Kimsiniz oğlum siz? Aa, Allah mermim bitti, olamaz, mermim bitti arkadaşlar. Aa, al bakalım, al bakalım. Hı? O ses de ne öyle? Olamaz. Polisler basmış. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Polisler geldi o köylüler için. O be. Şimdi o polisleri o köylülerin işini bitirdiler Söyleyeceğim. Ahmet abi orada. Ahmet abi, Ahmet abi. Boşuna uğraşmayın, ben onların işlerini bitirdim.
Aha işte buradasın. Ferited'i bulduk. İşte burada.
Evet Ahmet abi buradayım zaten, merak etme, tek parçayım. Onların işini bitirdim var ya, hiçbir tanesi bile kalmadı.
Tutuklusun Ferited, elini havaya kaldır. Elini havaya kaldır ve araca bin.
Hı? Ne oluyor Ahmet abi? Yanlış kişi tutukluyorsun Ahmet abi. O köylüleri tutuklayacaktın.
Bin dedim sana.
Allah Allah Ahmet abi, hayal mi görüyorsun Allah aşkına ya? Deli misin nesin Ahmet abi? Ben niye biniyorum ya? Neyse binelim arkadaşlar. Herhalde Ahmet abi bana şaka yapıyor. Hı? Ne oluyor Ahmet abi? Ben niye buradayım Ahmet abi?
He, köyde yaptıklarının farkında değil misin he? Yaptıklarının farkında değil misin?
Bir saniye Ahmet abi, ben ne yaptım köyde anlayamadım. Beni neden suçluyorsun?
Dükkanlara zarar verdin, soydun, hırsızlık yaptın. Ne yapmadın ki? Sana okkalı bir hapis cezası veriyorum şimdi. Hapis süresine kadar vereyim sana. He, şöyle bir düşüneyim. Bence sen on beş yıl buradan çıkma.
Ahmet abi ne on beş yıl, ne saçmalıyorsun?
Sen yaptıklarının farkında değilsin herhalde. Buradan on beş yıl çıkamayacaksın. Burada kalacaksın.
Ahmet abi dur bir saniye, karıştırmış olmasın. Dur Ahmet abi, nereye gidiyorsun?
Adama bak, hem suçlu hem güçlü. Yaptıklarının farkında değil. Bir de niye hapse girdim diyor.
Arkadaşlar bu ne? Ahmet abi beni hapse attı. Ya benim ne alaka hapiste olmam ya, ben ne yaptım?
Evet sayın köylü halkı, size şunun haberini vermek isterim ki Ferited yakalandı.
İşte bu. Yuppi.
Sonunda rahatladık.
Evet, bu mutlu ve güzel haberi sizinle paylaşmaktan gurur ve keyif duyuyorum.
Ya, buradan asla kaçamazsın. Ahmet abi özellikle sana bakmamı söyledi.
Ya Allah Allah, kaçmaya çalışmıyorum zaten.
Ya, sakın kaçmaya çalışma. Yanlış bir hareket yapmanı görmeyeceğim, tamam mı?
Tamam abi, yanlış bir hareket yapmayacağım, Allah Allah ya. Ne yaptım ben arkadaşlar ya? Şuna bakın Ferited ailesi, hapse düştüm.
Sakın yanlış bir şey yapma, ben gidiyorum.
Tamam git abi, git git, Allah Allah. Tamam gidebilirsin.
Evet, tamam gidiyorum.
Arkadaşlar o güvenliği, o polisin bilmediği bir şey var ki. Envanterimde benim böyle silahlarım duruyor. Çünkü beni arkadaşlar güvenlik kontrolünden geçirmediler. <laughs> Hemen şimdi kaçacağım arkadaşlar. Şöyle hemen kazalım. Hadi kaçalım Ferited ailesi. Kaçacağız buradan Ferited ailesi ve arkadaşlar kaçacağız ve olayı çözeceğiz. Hadi bakalım abi, hemen şöyle gidelim. Aa, bakalım başka biri var mı? Tamamdır arkadaşlar, korumalar da yok. Hemen şöyle kaçalım. Aa, aa, bacağım gitti. Hadi bakalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Çabuk koşmam lazım arkadaşlar. Koşmam lazım.
Evet, tekrar bir kontrol edeceğim. Ahmet abi kontrol et dedi. Aa, ne oluyor? Olamaz. Kaçmış. Kaçmış Ahmet abi.
Ne? Ne oluyor be? Kim kaçmış Ahmet? Kim kaçmış?
Ahmet abi. Araştırma Ahmet abi. Aa, Ferited kaçmış.
Ne? Ferited hücresi değil mi? Nasıl kaçabilir?
Kaçmış işte Ahmet abi.
Hayır, hayır olamaz. Hayır, onu yakalamamız lazım. Çabuk yakalamalıyız onu.
Nasıl yakalayacağız Ahmet abi? Nasıl yakalayacağız?
Arkadaşlar köyde birisi büyük ihtimalle benim kılıma girip köyde suç işlemiş. Yoksa Ahmet abi beni hapse atmazdı ve o köylüler de sinirli bir şekilde kapıma gelmezdi. Kim benim kılıma girip suç işliyor? Kim benim kılıma girip suç işliyor? Aa, Annem hala uyuyor arkadaşlar. Neyse ben de gideyim. Babam uyan. Hı? Anne eve hırsız giymiş.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne bağırıyorsun?
Anneciğim eve hırsız giymiş anne. Babam nerede? Babam da yok.
Ay ne oldu oğlum, ne hırsızı, ne oluyor ya, bu yerler niye böyle değişik?
Anne bak delik var evde.
Ne? Aa, hırsız girmiş. Baksana oğlum, kapıyı da kırmış.
Evet anne, babam da yok. Ahmet abi arayalım.
Evet doğru diyorsun Ahmet abi, bu bulur onu.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya pustum ve köyde arkadaşlar benim kılıma girip kim suç işliyorsa bulacağım onu abi. Şimdi etrafı gözetliyorum arkadaşlar. Şöyle bütün dükkan bakın, şırdancı var gayet de onun yeni açtı. Etrafa bakıyorum ferited ailesi ve kim ya benim kılıma? Aa köylü var bir tane. Köylüyü buluyordum arkadaşlar. Ama benim kılımda birisi var abi. Benim kılımda suç işliyor. Şimdi onu bulacağım ve onu indireceğim buradan, keskin nişancı tüfeğimle onu indireceğim.
<laughs> Bütün paraları aldım. Sakın polis aramayacaksınız, tamam mı?
Tamam tamam, aramayacağız ferited, tamam.
Evet, ben ferited. <laughs> Hadi bakalım. Sakın polis aramayın, yoksa işinizi bitiririm.
Ya tamam, aramayacağız.
<laughs> Bu paralarla kendime ev alacağım.
Aha dur bir saniye, dur bir saniye. Aa gördüm onu. Aa, işte benim kolonum orada. Şimdi vuracağım onu. Şimdi vuracağım. Hadi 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 nişan alıyorum. Al bakalım. Tamamdır, onu vurdum arkadaşlar. İşte orada orada vurdum onu. Hemen yanına gidelim. Haha. Ne oldu ne oldu? Demek benim kılıma girip suç işlersine böyle gününü gösteririm sana.
Elini havaya kaldır Ferited, elini havaya kaldır.
Ahmet abi ben gerçek ferited. Bu saatte ferited ve onun vurdum, işini bitirdim. O benim yerime suç işliyormuş.
Vay be, tahmin etmiştim ama. Vay be, vay canına.
Ya yanlış kişiyi içeri aldınız Ahmet abi, ben de kaçtım. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Sahte Ferit'in işini bitirdik arkadaşlar. Suç işliyormuş benim yerime. Sağ soldaki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Size çok ama çok istiyorum. Sağ soldaki çıkan video tıklayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağ soldaki tane videoya tıklayın. Görüşmek üzere ve bay bay.